Evet, şehrimizde Motosiklet Derneği üyeleri tarafından da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla onkoloji servisinde tedavi gören çocuklar için etkinlik düzenlendi. Eskişehir iki yüz yirmi iki Motosiklet Derneği öncülüğünde V O S yirmi altı Derneği üyeleri ve Akut Arama Kurtarma Derneği Eskişehir Gönüllüleri yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Osman Gazi Üniversitesi Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Servisinde tedavi gören çocuklar için bir araya geldi. İlk olarak yaklaşık yüz elli motosiklet ve akut araçlarıyla kent merkezinde tur atan grup sonrasında onkoloji servisi önünde toplandı. Tedavi gören çocuklar için hazırlanan yiyecek, içecek, kıyafet ve çeşitli hediyeler serviste görevli sağlıkçıların yardımıyla çocuklara ulaştırıldı.
Onkolojinin önüne bırakacağız.
Son olarak hoparlörle çocuklara seslenilerek hem bayramları kutlandı hem mutlu olmaları sağlandı. Eskişehir iki yüz yirmi iki Motosiklet Derneği Başkanı Gürkan Güler, sadece yirmi üç Nisan'da değil her zaman onların yanındayız mesajı verdi.